Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Estaizu billah. Rabbena vesi'te kulle şeyin rahmeten ve ilma. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem: Aceben lil mü'min. Aceben lil mü'min. La yaqdillahu lehu şey'en illa kâne hayran leh. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah. Kâle Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh: La amelun erca lil kabuli ev lil kulubi min amelin yagibu anke şuhuduhu ve yuhtakaru indeke vücuduhu. İbn-i Mace'de zikredilen bir hadisi şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ömrü günahlarla geçmiş, ömür sermayesi isyanda tüketilmiş bir adamın Allah'ın huzuruna davet edildiği anı bize tarif eder. O insan, o asi kul, o günahkar kul Allah'ın huzuruna getirilir. Onun hakkında 99 farklı suçtan, günahtan gözün ulaşabileceği kadar uzunca defterler, amel defterleri ortaya konur. 99 sicil önüne konulunca her biri gözün ulaşabileceği en son noktaya kadar tekrar tekrar günahlarla doldurulmuş amel defterlerini görünce o kul artık helak oldum der. İşte tam ümidini kesmiş iken Hazreti Allah Celle Celaluhu o kuluna, ey kulum, bir de seninle ilgili senden sadır olan bir amel olarak elimizde bir vesika var der. Önüne La ilahe illallah kelime-i tayyibesini dil ile ikrar, kalp ile tasdik ettiğine dair bir vesika konulur. Fakat kulun 99 ayrı suçtan işlediği günahların yanında kelime-i tayyibenin kendisini kurtaramayacağını düşünerek meyus olur. Hazreti Allah Celle Celaluhu sadece bir kez La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demesi sebebiyle bütün günahlarını affettiğiyle kulunu müjdeler. Kardeşlerim, Allah'ın bir kuldan affetmeyeceği tek günah vardır. Affetmeyeceğini söylediği tek cürüm vardır. O da şirktir. Allah'ı inkar etmek, Allah'a uluhiyetinde şerik isnat etmektir. Nitekim sevgili Allah'ımız İnna Allâhe la yaghfiru en yuşrake bihi ve yaghfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ buyurur. İnna Allâhe, muhakkak ki Allah Celle Celaluhu la yaghfiru, affetmez, en yuşrake bihi, kendisine ortak koşulmasını affetmez. Çünkü Lokman suresinde inne şirke le zulmün azim buyurulmuştur. Çünkü kulların Rablerine şerik koşmaları Allah katında en büyük zulümlerden birisidir buyurulmuştur. Ama ve yagfiru mâ dûne zâlike limen yeşâ. İmanında samimi olan, bütün kainat bir araya gelse Allah'a olan inancında asla sarsılmayan, Allah'ın varlığına, birliğine, gönderdiği peygamberlerin nübüvvetine, kitabının hakkaniyetine her zerresiyle iman edip ama imanın gereklerini hayata tatbik edememiş bir mümin için daima umut kapısı açık, daima mağfiret kapısı açıktır. Ama şirk bütün kapıları kapatır. Bütün özürleri büyük bir kabahate çevirir. Cüneyd-i Bağdadi Kaddesallahu sırrahu'ya bir gün bir hanım gelir gözü yaşlı. Allah Celle Celaluhu bize emanet ettiği eşleri üzmekten, onları kedere gark edecek hatalardan, kabalıklardan, yanlış kararlardan bizleri muhafaza eylesin. Cüneyd-i Bağdadi'ye iki gözü iki çeşme olarak gelen hanım kocasını şikayet eder. Der ki, 30 sene her sıkıntısına katlandığım eşim daha dün bana bir kuma getirdi. Üzerime ikinci bir evlilik yaptı. Kadın ne kadar teselli edilmeye uğraşılsa da bir türlü sükunet bulmaz. Ve 30 senedir kocasından çektiklerini, kocası için yaptıklarını tek tek saymaya başlar. Ve der ki, ben 30 senedir daha gencecik bir kız iken onunla evlendiğim andan itibaren bütün acemiliklerine, bütün yanlışlarına, bütün kabalıklarına, nezaketsizliklerine hep göz yumdum. Hep onu affettim. Hiç yüzüne vurmadım. Kusurlarını başkalarının yanında dillendirmedim. Bu benim eşimdir dedim. Bu benim hayat arkadaşımdır dedim. Hep onun kusurlarını bir elbise gibi hünne libâsü leküm ayetinin mucebince örtmeye çalıştım. Kahrına sabrettim. Üzüntülü günlerinde tesellisi oldum. Sevinçli günlerinde sevincine sevinç katmaya çalıştım. Ama buraya kadar. Artık benden merhamet beklemesin. O ki bana kuma almıştır. O ki üzerime ikinci bir evlilik yapmıştır. Artık benden merhamet beklemesin. Artık onun hiçbir kusurunu affetmeyeceğim. İyiliklerinin bile benim için artık tebessümlerinin, iltifatlarının bile benim için hiçbir kıymeti yoktur deyince Cüneyd-i Bağdadi kaddesallahu sırrahu buyur ki ben işte bu sözü duyunca İnna Allah la yaghfiru en yushrake bihi ve yaghfiru ma dune zalik limen yeşâ ayeti kerimesinin manasını anladım buyurmuştur. Allah Celle Celaluhu tıpkı o kederli hanım gibi kendisine ortak getirilinceye kadar her şeyi affeden fedakar hanım gibi Allah Celle Celaluhu da kulları kendine şirk koşuncaya kadar her günahına göz yumuyor. Onları işledikleri kusurun veya günahın hemen peşine muahaze etmiyor, cezalarını vermiyor, mühlet veriyor ve onlara tövbeyi ilham ediyor. Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu bir önceki beytinde buyurmuştu ki La sagirete izâ kâbeleke adluhu. Ey kardeşlerim, insanın işlediği hiçbir kusur, günahlar içerisinde küçüğü var, büyüğü var. Ama küçük zannettiklerimiz, kitaptaki tarife göre küçük tanımı içerisine giren bazı ameller, İzâ kâbeleke adluhu, Allah tarafından adaletle mukabele edilirse, adalet terazisinde tartılırsa hiçbir günah küçük sayılmaz, küçük kalmaz buyurmuştu. Ve la kebirete izâ vâceheke fadluhu. Ama Allah Celle Celaluhu bir takım kullarına ikram ettiği gibi eğer bir kuluna fazlı keremiyle muamele ederse O andan itibaren büyük günahlar bile Allah'ın fazlı kereminin karşısında küçük addedilmeye başlar, göz yumulmaya, affedilmeye başlanır buyurmuştu. Hazreti Allah Celle Celaluhu Peygamberi Hazreti Davud'a şöyle vahyetmiş. Ey Davud! Mukarreb kullarıma söyle. Bana yakınlık mertebesini kesbetmiş kullarıma söyle. Aldanmasınlar. Çünkü ben bir kuluma adaletimle muamele edersem o kul asla kurtulamaz. O kulun küçük günahları büyük hesaba çekilir buyurmuştur. Günahkarlara da söyle ya Davud. Onlar da hiçbir günahtan dolayı Allah'tan ümitlerini kesmesinler. Çünkü Allah'ın affetmeyeceği şirkin dışında hiçbir günah yoktur buyurulmuştur. Şimdi bu hikmetinde 49. hikmetinde Ataullah İskenderi Kaddesallahu sırrahu Allah'ı razı etmek için her emrine evet demeye gayret eden, nefsine yenik düşse de acziyetinden yenik düşen, Allah'ın huzurunda kibir göstermeyen kullara bir nasihati daha var. Buyurur ki, La amelun erca lil kabul. İnsan amel etmesini, ameli Allah'ın istediği şekilde yapmasını bilmesi gerektiği gibi hangi amelin kabule karin olduğunu da tefekkür etmesi icap eder. Amel etmek bir muvaffakiyettir. O amelin Allah'ın kabulüne mazhar olacak şekilde eda etmek ayrı bir muvaffakiyettir. Sadece fıkıh kitaplarında tarif edildiğiyle amel sahih olur. Kulun üzerinden borcun ıskatına vesile olabilir. Ama her amel bir kurbiyet vesilesiyken onu kurbiyete vesile, kurbiyete sermaye kılamayan bir kul sermayeyi boşa harcamış demektir. İşte Ataullah İskenderi amellerimizin Allah indinde kabule en yakın halini bize şöyle diyerek tembih ediyor. La amelun, hiçbir amel bulamazsınız. Erca lil kabuli, Başka bir nüshada lil kulubi, yani müminin kalbine ümit verecek daha güzel bir amel tanımlayamazsınız. Veya Allah indinde kabule daha layık olan, kabul edilme ümidi en yüksek olan amel, min amelin, öyle bir ameldir ki yagîbu anke şuhuduhu. Yagîbu kayboluyor. Anke senden, şuhuduhu onun müşahedesi. Yani kul sabahlara kadar ibadet ediyor. Sonra güneşin doğuşuyla beraber Allah'ın lütuflarını görünce kendi amellerini göremez oluyor. Kul sabahlara kadar zikrediyor ama Allah'ın kendisini ne kadar zikrettiğini idrak edince kendi zikrinden utanmaya başlıyor. Kul Allah sevgisiyle yanıp tutuşurken sabah olunca Allah'ın kendisini ne kadar sevdiğini anlıyor. O zaman kendi sevgisinin eksik, kusurlu, nakıs ve yeterli olmadığını fark ediyor. Min amelin, insan için kabule en yakın, kabul ümidi en fazla olan amel, yagîbu anke şuhuduhu. Kardeşim, müşahede edemediğin, göremediğin, dönüp baktığında nerede benim amellerim diyecek kadar gözünden kaybolup gidenler, kendilerine çok fazla itimat etmediğin amellerindir buyuruluyor. Eğer bir kul yaptığı amelleri gözünde büyütüyorsa, yaptığı amelleri saymaya devam ediyorsa, ki İmam-ı Gazali şöyle buyurmuştur. Ey Müslüman, eline tesbih alıp da Allahu Ekber, Allahu Ekber, Subhanallah, Subhanallah, Elhamdülillah diye tek tek sayıyorsun. Sen yaptığın ibadetleri saydığın gibi bir günde otur da günahlarını bir tesbihe çek. Günahlarını bir say bakalım ne olacak der. İnsan günahlarıyla meşgul olması gerekirken ibadetlerini saymaya başlar, ibadetlerine nazar etmeye başlar, ibadetlerin çokluğuyla veya büyüklüğüyle iftihar edecek bir duruma gelirse ibadet Allah'la arasına, mabutla arasına perde olmaya başlar. İbadetlerin müşahedesi, ibadetlere gözün takılması, gönlün takılması Allah'ın lütuflarını görmeye mani olur. O zaman kul kendinden bilir. O zaman kul kendini bilir. Halbuki ibadetleri bilmekten maksat Rabbi bilmektir, Allah'ı tanımaktır. Cenab-ı Hak bütün ibadetlerimizde İbadetimize ihtimam göstermek yerine Allah'ın bize ikramına yönelmeyi, Allah'ın bize ikramını bütün enginliğiyle beraber, namütenahiliğiyle beraber müşahede etmeyi bizlere ikram eylesin diyor ve hepinizi sevgili Allah'ıma emanet ediyorum.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.